Gelin birlikte spor öncesi sadece bu yedi ürünle bu makyajı yapalım. Spor öncesi makyaj yapılır mı? Tabii ki de yapılır. Bir makyaj yapacağız. İlk bakımımı yaptım. Kaşlarımı taradım. Onu saymıyoruz. Şu anda sadece yüzümde güneş kremi var. Hiçbir şekilde makyaj yok. Hemen başlıyorum. Concealer'la en önemli yerleri kapatacağım. Amaç fresh görünmek. Kendini iyi hissetmek spora gitmeden önce. Spora giderken makyaj yapılmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki de yapılır. Nasıl iyi hissediyorsanız öyle gidin spora. Bu makyajı yaptığım zaman her ne kadar terlesem de makyajım akmıyor. Cildinizi ne kadar nemlendirirseniz makyajınız tabii ki o kadar güzel durur. Kapattık. Çok az bir ürünle bronzer her zaman benim vazgeçilmezim. Sporumu da videoya kaydedeceğim. Paylaşmayı düşünüyorum. Spor yaptığım salonda çok insan oluyor. Ama bugün çekmeyi planlıyorum. Hafif bir toparlama yapacağım çünkü bayağı dağıttı bronzer ortalığı. Şöyle. Bu boya fırçası. Gerçekten çok keskin bir yapısı olduğu için çok güzel concealer fırçası oluyor. Nerede? Süngerim nerede? Karıştıracağım. Isıtıyorum pudra elimde. Göz etrafımızı sabitliyoruz. Şurası benim bilhassa çok yağlanıyor. Benim en sevdiğim M A C'in Skin Finish pudrası. Ben bunun koyu rengini aldım. Buralara sürdüğüm zaman bronzer niyetine sabitliyor. Renk veriyor. Kirpiklerimizi kıvırmadığımız için daha belirgin bir rimel kullanacağım. Ve rimel konusunda sısım. Akmayacak, ufanmayacak. Güzel oldu. Bir kolajene başladı. Kirpiklerim gerçekten uzuyor şu ara. Kıvırmaya ihtiyaç duymuyorum. Dudaklarımı böyle bırakamayacağım. Bununla dolduracağım ve nemlendireceğim. Ne kadar fark etti görüyor musunuz? İşte. Ay üşüdüm. Parlak duruyor, fresh duruyor. Saçlarımı toplayacağım. Tabii ki de böyle gitmeyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atın lütfen.